Sağ olun komiserim.
Ne demek savcım? Oo.
Soğuk.
Ciğerim sen kullansan ya. Ya o değil de. Amca oluyoruz galiba ha.
Umalım.
İnşallah. Ne diyelim? Allah isteyenlere de versin.
Defol Eren, hadi.
Metin amirime de selam söylersiniz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha, ben bu arada Metin Amir'le konuşmadım bugün. Bir görmek isterim.
Ben son konuştuğumda iyiydi gayet.
Niye? Ne yapacaksın? Bırakayım seni.
Hayırdır? Hayırlı olsun yani, hiç haberim yoktu.
Sağ ol.
Yeni hayatını kurmaya başladın yani. Söylediğin gibi zaman acımasız.
Ya işte domates kardeş. Öyle. Özetle benim karım. Benim hala evli olduğum karım. İt midir, kopuk mudur ne belli olmayan bir tane adam için içti içti ağlıyordu ya. Seviyordur diyorsun. Ha? Seviyordur. Yok ya. Allah Allah. Allah Allah seviyordur. Kaç yaşında kadın arkasından ağlayacak kadar mı seviyor lan başka birini? Ha? Sen sus. Sen sus. Siz bana hiç bakmayın. Siz kalabalık siz. Siz karışmayın. Sen gel. Sen gel. Haklısın. Sen dibine kadar haklısın. Malım ben. Tabii. Malım ben. Mal Osman. Ben malım. Ama ne oldu? Anladım hatamı, döndüm. Döndüm bak. Evimdeyim. Karımın yanındayım. Çünkü çok seviyorum karımı. Çok seviyorum. Ama bir laf var ya, ne diyor şeyde diyor. Sen diyor elmayı seviyorsun diye.
Elmanın da diyor seni sevmesi şart mı diyor. Aylin? Sen uyumadın mı ya?
Çok gevezelik ettin domatesli. Dedim bari normal bir insanla konuş. İyice kafayı sıyırmadan.
Ya Aylin.
Sen çok konuştun. Sıra bende. Bu mutsuzluğunun bitik halinin sebebi inan ben değilim Osman. Sen inat ettiğin için bu haldesin.
Ben anlamıyorum nasıl?
Biz olamadık. Biz hiçbir zaman olamadık. Daha en başından böyle yanlış iliklenmiş gömlek gibiydi bu evlilik. Yamuk. Sen beni hep işte ne bileyim çocukların annesi, millete göstereceğin benim bir ailem var diyeceğin resmin bir parçası, bir zorunluluk olarak gördün hep. O kadardım ben senin için.
Ya.
Yalan mı? Ben bir ömrü bu gerçeği bile bile tükettim salak gibi. Kendime bile sormaya korkarak. Biz olduk sanarak. Şimdi sen de bunu kabul etmek istemediğin için bu haldesin. Teselli edecek biri de yok tabii.
Biz ayrıldığımız için ya da başka biri olduğu için değil senin üzüntün. Sen bir ömrü boşa tükettiğini fark ediyorsun aslında. Kabul etmek istemiyorsun, hayır diyorsun. Ama inan öyle. O yüzden aramıza hoş geldin. Boşa tüketilen ömür zedeleri için. Ama merak etme. Ben aynı hataları yapmaya devam ediyorum. Kim sevsem, kime kalbimi açsam ayaklarının altına alıyor beni paçavra gibi. Çetin de aynısını yaptı. O yüzden gönül rahatlığıyla uyuyabilirsin.